İşaretini aldı ve karşılaşma başladı. Karşılaşmaya ev sahibi Medicana Sivasspor'un vuruşuyla başlandı sevgili izleyiciler.
Tabii Fenerbahçeli olmanın e, kesin ve net bir tanımını yapmak çok zor ama Fenerbahçelilik deyince benim aklıma gelen ilk şey e, niyeyse Atatürk vatan sevgisiyle pekiştirilmiş bir duygu diyeceğim Fenerbahçelilik için. Çünkü e, bir taraftar olarak kimliğim bir tarafa, bir de araştırmacı yazar olarak da Fenerbahçeliliği e, hiçbir zaman Atatürk'le, Cumhuriyet'le e, birbirinden ayrı ayrı tutabilmemiz mümkün değil. Fenerbahçelilik e, deyince aklıma Türk sineması geliyor, Türk edebiyatı geliyor, Hababam sınıfı geliyor, e, mücadele geliyor, azim ve kararlılık geliyor. Ve çok sevdiğim bir laf var. Fenerbahçeli, Fenerbahçe armasının altını kazırsanız altından Atatürk ve Cumhuriyet çıkar. Böylesine sağlam temellerle bütünleştirilmiş bir camianın e, bir ferdi olmak tabii ki bizim için büyük bir gurur. Ve üç Temmuz süreciyle de birleştirdiğimizde bizim başımıza örülen bu çorabın e, bugün unutturulmaya çalışılan kavramlara Fenerbahçe'nin çok fazla sahip çıkması sebebiyle olduğunu da söyleyebiliriz aslında.
üç Temmuz sürecinde e, ilk o gün, ilk o sabah biz bu haberleri duyduğumuz zaman e, her şeyden önce Fenerbahçe ile ilgili duygularımızı ve ilkelerimizi kaybedeceğimizi düşündük. E, bizi bir noktada hayata bağlayan, e, bir yöne baktığımız zaman e, görmemiz gereken şeyin e, lekelenebileceğini ve e, sonuna kadar e, bu renkler için, o amblem için, tarihten gelen o ilke ve değerlerle beraber mücadele etmemiz gerektiğini düşündüm. Düşündük, hep beraber düşündük ve çok enteresan bir şey oldu. E, bunu ben hani e, bir tarihçi olarak, bir arkeolog olarak da şöyle e, ifade edebilirim. Kurtuluş Savaşı'nda e, birçok insan, ki o zaman hiçbir iletişim yok bildiğimiz gibi, e, eşini, çocuğunu e, ya da oğullarını, e, birkaç nesli e, Prusya'da olsun, Balkanlar'da olsun, Trablusgarp'ta olsun yitirmiş bir halk. Ve birdenbire Samsun'da birinin karaya çıktığını öğreniyorlar ve mavzerlerini alıp hanım ben gidiyorum diyor ve yola çıkıyor. Bu bunun gibi bir şeydi ve biz on Temmuz günü Bağdat Caddesi'nde hiç kimseyi beklemezken yüz binleri bulduk. Burada bir genel bir çağrı, Tabii ki Twitter üzerinden yapılan çağrılar vardı ama orada olan herkes üç Temmuz'da ne düşündüğünü çok iyi bilen insanlardı ve bir mücadele başlamıştı. Ee, işte Fenerbahçelilik de bu içten gelen, vicdandan gelen, hak ve adalet duygusuyla gelen, e, bir ülkede bütün farklılıklarımıza rağmen beraber yaşama arzusuyla beraber gelen iki renk. Ee, sarı ve lacivertin e, altında buluşmuş, gölgesinde buluşmuş. E, bunun gölgesi, bu bayrağın gölgesi bana yeter diyen insanların e, bütün benlikleriyle, güzel duygularıyla var olduğu bir yer. Ve biz bu duyguyu kaybetmemek için, yani en yakın örnek diye anlatıyorum ve hala süre gelen örnek olarak anlatıyorum. üç Temmuz çok güzel bir örnek. Çocuğuyla, kadınıyla, özellikle o kadınlarıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle tribünlere, sokaklara, hak ve adalet için adalet saraylarına dolduğu bir süreç çünkü. Fenerbahçeli olmak belki de e, hani kendi adıma söyleyeyim, e, belli bir geçmişim var çünkü seksen beş yılından itibaren. E, üç Temmuz çok önemli bir kırılma anı. üç Temmuz'dan sonra Fenerbahçeli olduğumu değil, herkes gibi Fenerbahçe olduğumu hissettiğim bir süreç. E, o yüzden e, eğer Fenerbahçeli olmak nasıl bir duygu diyorsak, üç Temmuz'da Fenerbahçelilerin Fenerbahçelilere yaşattığı o özel, o gururlu, o onurlu duyguları hatırlamak yeter diye düşünüyorum.
Bizim için e, direniş demek, Mustafa Kemal'in askerleri demek, bir sevgiliye kavuşmak demek. Bu gerçi daha öncesinde de böyleydi ama e, gençlik, heyecan, e, eğlence, mutluluk, her şey demek bizim için.
Benim dönemimin Fenerbahçesi deyince ben yine de her şeye rağmen asla kupaları falan değil. Yani iki bin on bir şampiyonluğunu hiçbir zaman unutmayacağım bir taraftar olarak ve üç Temmuz sürecini de asla unutmayacağım.
Çünkü üç Temmuz e, tamamen Fenerbahçe'nin çok gelişmiş, kendi kendine yeten, gelişen, şu anda üniversiteyi düşünen, efendime söyleyeyim şu anda banka, Fenerbahçe Bankası'nı düşünen, e, şu anda aldığı arazilerin üzerinde e, çok farklı projeler yapılandıran, e, Okullar yapıp, e, araziler alıp oraları turistik bir takım şeylere dahil eden ya da belirli illerde e, Fenerbahçe evleri kurup e, tesisleri yapıp bir topuk yaylasını görmek lazım. İnanılmaz bir tesis. E, bir topuk yaylası inşa edip e, onu da Türk sporuna, onu da Türk kulüplerinin işte gelin burada kamp yapın diyebilecek seviyede e, öncü bir kuruluş ve üç Temmuz'da bütün bu kuruluşlar, bütün bu vizyon, bütün bu ekonomik kudret test edildi adeta ve çok haksızca, çok e, terbiyesizce bir saldırıyla test edildi ve Fenerbahçe üç yıl sonra bunu e, sekiz Ağustos'ta, sekiz Temmuz'da çekiyoruz. Tam üç yıl neredeyse. üç yılda e, test etmiş bir kulüp var karşımızda.
Benim için on dokuz sayısının, e, ayrıyeten bir önemi var. Zaten on dokuz Temmuz'da doğduğum için, e, ve daha çok Mustafa Kemal Atatürk'le ilişkilendirdiğim için on dokuz sayısının benim uğurlu rakamım olduğunu düşünüyordum. Ve bu, e, on dokuzuncu şampiyonluğu, e, sene sonunda eriştiğimizde geçmişte kalan bu üç Temmuz sürecinden sonra böyle bir şampiyonluk yaşamak gerçekten, e, çok gurur vericiydi. Diğer şampiyonluklara benzemeyen bir şampiyonluktu. Dolayısıyla, e, en başından en sonuna kadar takıma hep destek verdik. Hep tüm maçlara gittik, e, eğlendik, bağırdık, çağırdık. Bazen, e, kızdık, sinirlendik ama sonunda bu gururu bize yaşattılar.
Önce iki bin on bir şampiyonluğuna denk gelecek ama o şampiyonluktan sonra tabii ki hep bir sonraki yılı şampiyon olarak bitirmeyi çok istedim ben. Yani çünkü suçlandığımız o olgunun bedeli çok ağırdı. Yani iki bin on iki senesinde o on iki Mayıs'ta kaçırdığımız şampiyonluk çok acıydı ama iki bin on dört senesi şampiyonluğu, yani on dokuzuncu toplamda yirmi sekizinci şampiyonluk, e, kaba tabirle her türlü engellemeye rağmen ki o Sivas maçı olsun, Karabük maçı olsun yaşadıklarımız çok ciddi sıkıntılar. Son anda kazandığımız Bursa maçı, Antalya maçı, Erciyes maçı, e, Galatasaray'ı Kadıköy'de yenmek, e, Trabzon'u deplasmanda yenmek ve hükmen sonuçlanması böyle aklıma ilk gelen maçlar oluyor ve kaba tabirle hakikaten kanırta kanırta açık ara farklar. Nisan ayındaki ilk kez Nisan'da bir şampiyon çıktı spor ligimizde. Ee, unutulmayacak bir şampiyonluk oldu. Ee, açık ara farkla şampiyonluk. iki bin on birden sonraki kesinlikle en anlamlı şampiyonluktur. on dokuzuncu şampiyonluk.
Önemli. Şimdi on dokuzuncu şampiyonluk kısmında e, benim sevgili arkadaşlarımın yaşadığı gibi benim de bir rahatsızlığım var. Hani Lefter'in şampiyonluklarını saymıyoruz. Yani on dokuz şampiyonluğun içerisinde benim bütün ilke ve değerlerimi oluşturan, belki de arketip diyebileceğim e, bir tarihçi olarak burada tarihçiliğimi de, tarihçiliğimi de belli edeyim. Hani e, ilk kıvılcım, ilk öz, saf Fenerbahçe halinden e, gelen kupalarını müzesinde gördüğüm ama e, hiçbir şekilde e, onurlandıramadığım şampiyonluklar var. Yani toplamda yirmi sekiz şampiyonluğu var Fenerbahçe'nin. Ve e, benim için on dokuzuncu şampiyonun anlamı Fenerbahçe'nin yirmi sekizinci şampiyonun olması ve e, üç Temmuz'da uğradığı e, iftiranın e, lig, Süper Lig anlamında, Türkiye Ligi anlamındaki karşılığı olması.
İyi pazarlar. Türk futbolu son yılların en kapsamlı şike soruşturmasıyla karşı karşıya. Aralarında Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım ve As Başkan Şekip Mosturoğlu'nun da bulunduğu çok sayıda futbolcu, kulüp başkanı ve menajerin bulunduğu isimler gözaltına alındı.
Temizlikçi lazım. Hatta Kıbrıs Barış Harekatı'nın şifresi. Ayşe tatile çıksın. İşte tüm bunlar şikenin parolasıydı.
E, pek çok kişiyi kap kapsayan bir araştırma. Şu an elliye yakın kişi gözaltında. Fakat elbette e, Sivasspor Başkanı Mecnun Otyakmaz'ın da Fenerbahçe Kulübü ile yakın ilişkiler içinde olması, e, Sivasspor, e, Sivasspor Başkanı'nın Fenerbahçe Kulübü kongre üyesi olması bu soruşturmanın Fenerbahçe odaklı bir e, soruşturma olup olmadığı fikrini akıllara getiriyor.